Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, şimdi sizleri harika bir eve getirdim. üç bin iki yüz metrekare. üç bin iki yüz metrekare. Köyün hemen kenarında, Gönen'e altı kilometre mesafede ince uzun yepyeni sıfır bina bir eve getirdim. İmar affından yararlanmış, elektriği suyu bağlı ve bahçesine de ekilmiş. Bakınız hazır. Bak ne kadar güzel bakla ekilmiş. Oo, nefis nefis. Sarımsak ekilmiş, soğan ekilmiş. Kapısı da var, görüyorsunuz. İşte bakın hemen köyün yanında, bak karşıda köy. Meyve ağaçları hazır. Her taraf hazırlanmış. Mükemmel bir yer arkadaşlar. İşte yer burası. Yaklaşık yüz metrekarelik yepyeni sıfır bir prefabrik ev var. Hem de çok sağlam bir temel üzerine kurulmuş. Bakınız. Temeli görün. İçeri giremiyorum. Ee, kapısı kilitli, girmeyeceğim içeri. Evet işte. Şuradan bakabiliriz. İçeri de güzel. Evet. Burada bir teras var. Şöyle geldik. Evet işte. Evet, içerisini buradan gösterebileceğim herhalde. Harika bir ev. Tam yaşanacak yer. Arkadaşlar işte camdan içerisini de görüntülüyoruz. Bakınız. İçerisi de hazır. Hazır mutfak var. Banyo, tuvalet, televizyon. Her şey mevcut. Bakın işte. Evet, yerler. Çıktık dışarı. Evet. Devam ediyoruz. Evet. İşte.
Meyveler ol, ekilmiş, innap olmuş bakınız. Hazır. Geleceksiniz, gireceksiniz ve yaşamaya başlayacaksınız. Evet, bahçemiz ince uzun gidiyor öbür tarafa doğru dümdüz hem de. Toprakta hiç taşsız, tertemiz toprağa bak bakınız. Ekilmiş. Köy hemen karşımızda. İşte evimiz burada. Şöyle tekrar yandan evi gösteriyorum arkadaşlar. Sağlam bir temel üzerine kurulmuş. Evet. Evet. Şuradan geliyorum. Arkasını da göstereceğim. Evet, bakınız işte evimiz burası arkadaşlar. Bahçemiz burası. Köyün kenarı, kapı da burası.